Evet, burada ortaya altıgen bir ayna koymuş. Kenarlarına da süs yapmış dikdörtgenler şeklinde. Bizler neyi vermiş? Aynanın çevresini vermiş. Çerçevenin çevresi ise 57 birim. 57 birim herhalde şu dışarısı. Çevresi 24 ise o zaman şunların her biri 4 birim, 4 birim olacak. Evet, şunlar hep 4 olacak. O zaman bir kere şu çevredeki 24, bu 57'nin içindeki 24 ona ait. O zaman 57'den 24 çıkınca 33 mü? Evet, neyi bulduk şu an? Şu kalan parçaların, şunların toplamı kaç olacakmış? 33. O zaman 33, 33'ü 6'ya böldüğümüzde 11 bölü 2 olur. Neyi bulduk biz şu an? Şu kenarın kaç olduğunu bulduk. 11 bölü 2. Buradaki açı 120 olunca şu 90, bu 90, bu kaç olur? 60. Dolayısıyla 60 olduğuna göre burası bir eşkenar üçgen oldu. Demek ki burası da nedir? 11 bölü 2. O zaman 11 bölü 2 çarpı 4, 22 yapacak. Şekilde verilen çokgen dokuzgen olduğuna göre 360 bölü 9'dan bir dış açı 40 derece geliyor. İç açılar o zaman 140 derece olur. Yani şuradaki açı 140 derece, buradaki açı 20, buradaki açı 20 olacak. Burada şimdi H ile F'yi birleştirdik sonra. Aynı şey burada oluştu. 20, 20, 140. Şimdi şuradaki açı, onu şöyle gösterelim. Şimdi eşit kenarlar gören açıların hepsi eşittir. Bu çevrel çemberinden kaynaklı. O zaman bunların hepsi 20 20 olacağı için burası 40'tır. Burada da benzer biçimde şöyle baktığımızda 3 tane parçayı gördüğü için o zaman 20'nin nesi olacak? 3 katı olacak. Bunları ne olacak? 60. Evet, şurayı birleştirirsek bu kenarlar birbirine eşit olduğu için bu da bir eşkenar üçgen oluştu. Yani şurası 60 oldu, şurası 60 oldu. Son olarak nereyi birleştirdik? Şurayı birleştirirsek bir 20'ye 20 de burada 140. Ne oldu burası? 40 derece mi oldu? Burası 40 olunca ne yapar? 70, 70 yapar. Dolayısıyla şurası 180 derece olacağı için 50 derece. Evet, şekilde bir altıgen, kare ve kenar sayısını bilmediğimiz bir çokgen oluşturulmaya çalışılmış. O zaman şurası 120, 90. O zaman buraya ne kaldı? 210, 150 mi kaldı? 150 ise dış açı kaç olur? 30 olur. 360 bölü 30, Bu da ne yapar? 12 gen yapar. Yani bir üçgenin köşelerinden keserek bir düzgün altıgen elde ediliyor. Çıkarılan üçgenlerin çevreleri toplamı 36. O zaman bir tanesi 12 yapıyor. Her biri 4 mü yapıyor o zaman? Demek ki şuralar 4'e 4. O zaman bu da 4. O zaman bu da 4. Her şey 4 burada. Peki ne soruyor? Olduğuna göre altıgenin çevresi nedir? 24. Kırmızı renkli kenar uzunluğu ne kadarmış? 1 birim. Burası 1 birimmiş. Sonra ne yapıyor? O zaman şuranın tamamına da x demişti değil mi? Tamamı x'ti. O zaman buranın tamamına x demişti. Kestiği yere de 3 dedi. Şimdi burası 3 olduğu zaman burası da 3 oldu. Demek ki burası 3 birim. Şurası da x eksi 3 birim. Evet. Şimdi burada aynı şeyi yukarıda düşünebiliriz. Yani demek ki şurası x eksi 3. Burası da kaç? 3. Burada evet bu söylediği şeyi yan taraftaki şekilde gösterelim. Yani kestiğimiz kısım şu tepesi yok zaten. Kestiğimiz kısım şurası 1. Burası kaç? 3. Bu da kaç? X eksi 3. O zaman 1'e kaç oranı var? 3 oranı var. Buradan yukarıyı bulabilirim. Ayrıca şuradaki açı kaç derece? 60 derece. O zaman buranın tamamı kaç olması gerekiyor? 3 olması gerekiyor. Burayı devam ettirdiğimizde o zaman burası da 1 olacak. Burası da 1 olacak. O zaman x eksi 3 kime eşit olacak? 2'ye. Yani x eşit. Nedir? Düzgün beşgen. Şunlar eşit verilmiş. O zaman burası ne olacak? 50 derece olacak. Burası 80. Buraya ne kaldı? Evet, burası 80 ise yan tarafa da 28 kalıyor. 108 olacağı için. Bu kenarlar birbirine eşit. Dolayısıyla burası da eşit. O zaman burada ne var? Bir ikizkenar üçgen var. Evet, 28 çıkınca 152, 76 mı? 76. Şurası 108. O zaman 108'den neyi çıkartacağız? 76'yı çıkartınca kimi bulacağız? X'i bulacağız. BDF'nin bir eşkenar üçgen olduğunu söylüyor. O zaman şunlar nedir? Birbirine eşittir. Ayrıca beşgende bütün köşegenler birbirine eşittir. O zaman şurayı birleştirdiğimizde bu da BF'ye eşit. Biz burada şu açıyı biliyoruz. Şurası kaç derece? 60 derece. Burası şunların eşitliğinden buranın da 108 olmasından 36 dereceydi. Burası da yine ne yapıyordu? 36 derece yapıyor. O zaman şu üçgene bakıyorum.
Bu üçgende şu kenarla bu köşegenler eşit olduğu için bu kenar birbirine eşit. Yani bir ikiz kenar üçgen oluştu. Tepe açımız kaç? 96. O zaman 2x eşittir 84. X eşittir kaç? 42. Kenar uzunluğu 2 birim olan iki tane düzgün altıgen kesiştirilmiş. Bulundukları kenarların orta noktalarında kesişiyormuş. Yani şurası ne olacak? Bunlar 2 2 olunca 1 1 mi oldu? Evet, bizden ne istiyor? AB uzunluğunu istiyor. AB uzunluğu şöyle. Burayı tamamladığımızda şu şekilde elde ediyoruz. O zaman burası 2 olduğu için buraya kök 3 mü bulduk? Burası 1 olunca o zaman aynı şekilde şurası da ne olacak? 2, şuranın tamamı şuraya kadar 2, 3 birim. Aynı şekilde buradan burası da yine 3 birim oluyor. Evet, burası 3 birim olduğuna göre şurası da ne olacak? 3 birim olacak. Dolayısıyla 6 kaç oluyor? 36 kök 39 olur. Düzgün beşgen verilmiş. ABF eşkenar üçgen dediğine göre şuraya 60 diyerek başlangıcı yapalım. Evet, şuradaki açı ne olacak? 60. Evet, eşkenar olduğuna göre burası 60. Bu da nedir? 60'tır. 108'den buraya ne kaldı? 48 kaldı. Şunlar nedir? Birbirine eşittir. 48, 50 çıkarsak 130, 132, 66 mı oluyor? 66. 180'e tamamlayacak. 54.
Şimdi burada altıgen vermiş. Şurası 120. Burada da beşgen var 108. Şu aradaki açıya 12 derece kaldı. Şimdi bize şuradaki x soruyor. O zaman burası da 180'den 108 çıkarttığımız zaman 70. Evet, şimdi beşgen demiş. Şurası 108 yazdık. Eşkenar üçgeni de vermiş. Buralar 60'ar derece. Şimdi bunlar eşit kenarları. O zaman beşgenden dolayı burası da eşit oluyor. Yani burada bir ikizkenar üçgen oluşuyor. Şimdi beşgenin bir iç açısından şurayı 108 eksi 60'tan 48 bulduk. Burada da yine ikizkenarlık var. O zaman
48, 132.
66.
Evet.
Burayı da 66 bulduk o zaman. Yine ikizkenarlıktan. O zaman 60, 66. Burayı da 360 yapacağız.
3 tane 60 olsa 180, 12 daha 192.
12 daha 130.
O zaman 180, evet, 360'tan çıkartıyoruz.
100. O da ne yapar? 160. Şimdi düzgün beşgen vermiş. Orta noktalarını vermiş. O zaman şuradan bir ikizkenarlık gelecek önce. 108 beşgenin iç açısından buradan 36, 36.
Şimdi bu DB doğrusunu birleştiriyoruz. Sonra burada orta nokta olduğu için şu ve LK ve DB birbirine paralel olacak. Buradan paralel çektiğimiz zaman burası da 36, burası da 36 olacak. Buradaki B'nin şu açısıyla şuradaki K paralellikten dolayı birbirine eşit olacak. Şurası da iç açılardan dolayı 72 olacak. Burası da paralellikten 72 ise burası da 72 olacak. Burası da 180'den çıkardığımız zaman 108.
Her bir altıgenin alanı bir birim kare olarak verilmiş. Şimdi burada karşımıza iki tip şekil çıkıyor. Bir şunlar var. Bir altıgenin nesidir? Yarısı kadardır. Bir de şu köşede oluşanlar var. Şu kısımda. Oradakinde de bir altıgen çizmeye çalışıyorum. Evet, şu şekil. Bunların hepsi nedir birbirine? Eşittir. Dolayısıyla şu kısımda nedir? Bir altıgenin 2 bölü 3'ü kadardır. Bundan kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Köşeler de var yani. O zaman 6 tane 2 bölü 3. Kaç tane 1 bölü 2? Onları da saymamız gerekiyor. 1. Her kenarda bir tane var. 6 tane. 6 da içeride var. O zaman ne olacak? 12 tane. Yani yukarısı 4, aşağısı da 6 geliyor. Taralı alan ne oluyor? 10 birim kare oluyor. Evet, yukarıda verilen şekilde ABCD bir eşkenar dörtgen olduğuna göre şunlar nedir birbirine eşittir. EFCG'de bir beşgen olduğuna göre burası 36, yan taraf 72'dir. Eşkenar dörtgen paralellikten dolayı, şunların paralelliğinden dolayı burası da 108 olacak. Beşgenin en önemli özelliği bütün köşegenleri birbirine eşittir. O zaman burayı birleştirdiğimizde burada yeni bir ikizkenarlık oluştu. O halde şurası 36, burası 36, yan taraf 36. F'nin bu tarafındaki açısı da 72'dir. Şurası 36'dır. Bu D'nin üst tarafı da yine 36 olur. 72, şurası 108 olacağı için. Burada oluşan ikiz kenarlığı kullanacak olursak tepe açımız 72, geriye 108 kalıyor. Yani şurası 54 olacak. Burada A açısıyla eşkenar dörtgende buradaki 72 derece birbirine eşit olacak. O zaman x'i bulmak için 72'den 54'ü çıkartıyoruz. Bu da 18 derece olur.